Başbakan Erdoğan'ın korumaları geçtiğimiz hafta olağanüstü güvenlik tedbirleriyle dikkat çekti. Bu kırmızı alarm durumunun ardında Başbakan Erdoğan'a suikast yapılacağı bilgisi olduğu ortaya çıktı. Korumalar Başbakan Erdoğan'ın etrafında adeta etten duvar ördü. Güvenlik tedbirleri öyle boyutlara vardı ki Başbakan Erdoğan'ı her gün takip eden basın mensuplarının kameraları bile didik didik arandı. Bütün tedbirlerin sebebinin ise emniyet istihbaratından gelen kriptonun olduğu ortaya çıktı. Başbakanın korumalarının uyarıldığı kriptoda yasa dışı sol örgüt dhkpc'nin silahlı ve bombalı eylem hazırlığında olduğu bilgisi yer aldı. Örgütün lideri Mahir Çayan 30 Mart 1972'de ölü olarak ele geçirilmişti. Örgüt bu olayın yıl dönümünde sansasyonel eylemler yapma kararı aldı. İstihbarat çalışmalarında Başbakan Erdoğan'ın yanı sıra hükümet üyeleri, Adalet Bakanlığı ile MİT ve emniyet mensuplarına suikastle Türk Silahlı Kuvvetleri ile emniyet ve kamu kurumlarına bombalı saldırı yapılacağı bilgisine de ulaşıldı. 81 il emniyetini alarma geçiren istihbarat raporunda muhtemel terörist saldırılara karşı güvenlik önlemlerini gözden geçirin ve istihbari çalışmalara ağırlık verin denildi. Başbakanlık korumaları bu bilgiler kapsamında güvenlik tedbirlerini arttırdı. Başbakan Erdoğan ise bu tür ihbarlar sık sık oluyor, olağan karşılıyorum dedi.
Bir endişe, tereddüt, böyle bir şeyi hiçbir zaman taşımadım, taşımıyorum. Çünkü biz kaza ve kadere inanmışız, yola böyle devam ediyoruz.